Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Undertale iyi Son'un birinci bölümüyle karşınızdayım. Biraz sakin giriyorum. Undertale videolarında sakin girdiğimi biliyorsunuzdur. Ve facecam'siz olduğunu bilmiyorsanız da önceki videoları izleyebilirsiniz. Hadi başlayalım, sıfırlayalım. Evet. Hey, unutma. Kimseyi öldürme. Sana hatırlatmam gereken şeyin cidden bu olduğuna inanmıyorum. <laughs> İyi şanslar. Evet, hatırladığımız kadarıyla gerçekten iyi son için kimseyi öldürmememiz gerekiyordu. Ciddi ciddi kimseyi yani. Kimseyi. Kimseyi. <clears throat> Özür dilerim. Tamam, şimdi cansız mankenle bir savaş içerisinde olacağız. Ve burada Toriel'in dediği gibi onunla konuşmamız gerekiyor. Mankenle konuştun. Sohbet etmeye hevesli değil gibi. Toriel senden memnun. Kazandığın kazancın 0 TP ve 0 altın. Okey. Ah doğru. Evet. Froggit sana saldırıyor. Savaş yapmayacağız. Eylem. İltifat edelim. Froggit ne dediğini anlamadı ama yine de pohpohlandı. <laughs> Bro. <laughs> Toriel'in şeye bak. Alo, ben Toriel. Alakası olacak ya. Of ya, burası çok şey ya. Of, zaman kaybı. Aga. Ne? Dur, sakın söyleme. Karamela mı? What the fuck? Nasıl anladın? Evet. <laughs> İçime doğdu. Oğlum eskiden böyle dememişti. İnsanlar buraya düştüğünde garip ama genelde onları zaten tanıyormuşum gibi hissederim. Doğrusu seni ilk gördüğümde eski bir dostumu ilk defa görüyormuş gibi hissettim. What the fuck? Garip değil mi? Ben sıfırlamamış mıydım oyunu? Nasıl yani? Peki, seçimim için teşekkürler. Bir şey değil kardeşim. Ya oğlum <clears throat> neden? Bu müziğe bayılıyorum adamım. Hadi bakalım. Tamam, şimdi neşelendir diyelim. Evet. Aynen, neşelendir oldu. Evet, şimdi Toriel Fight burada. Savaşmamamız gerekiyor tabii ki. Bu müzik çok iyi bu arada. Oo, senin için en iyisini bilir. Ananın. <clears throat> Vay. Eymen abiniz nasıl no hit yapıyor bakalım. Konuş. Toriel'e onun öldüğünü gördüğünü söylemeyi düşündün. Ama ürkütücüydü. Savaşmadan ya da kaçmadan insaf edebilir misin? Bilmiyorum ki. Sanırım edemem. <laughs> Bu arada bunun öldüğünü söylemek derken önceki kayıt dosyasından bahsediyor. Hatırlıyorsunuz, onun öldüğünü görmüştük.
Kaçmayıp insaf edebilir misin? Deneyeceğim. Kaçmayıp insaf edeceğim. İnsafa basalım. Bağışlayalım. Bir şey değmedi. Bak izleyin. Sans geçiyor buradan. Ama kayboluyor böyle. Işınlandığını düşünüyorum ben Sans'ın. Şu an her yere çok hızlıca gidebiliyor. Ve az önce sahnede gördüğünüz gibi ağaçtan gidince böyle kayboluyordu böyle. Afiyet olsun karşı. <laughs> Eski Leopard kasımı koymuş şakası. Dur bakayım. Daha önce duymuş falan mıydın? Daha ben söylemeden akın döndün. Garip. Neyse ne. Ya gerçekten bunlar şeyi hatırlıyor bu arada sanırım. Önceki kaydı hatırlıyor gibi. Ben Sans, İskelet Sans biliyorum kardeşim. Tamam, buralara geçeceğim. Ama dur. Dur, ne oluyor? Ananı s**eyim. Öleceğim ki ben kesin. Gözle. Tamam. No hit geçmem gerekiyor. Tamam. Gül. Tamam. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <gasps> Nasıl geçtim oraya? Nasıl geçtim? Oo. Tamam, ölmedik ölmedik. Save al, save al, save al ama. Ice Cap kasılarak ortaya çıkıyor. Burada umursamayacağız.
Ama gerçekten o insan, o kişiyi tanıyor muyum?
Kim tanıdığını bilmiyor musun?
Püf. Tabii ki kimi tanıdığını biliyorum. Seni tanıyıp tanımadığımı bilmek istedim.
Kim tanıdığımı bilecek kadar <laughs> ne diyor oğlum bu? Aynen, gerçekten bunlar önceki kaydı hatırlıyorlar. Şimdi burayı nasıl geçtiğini size tutorial'ını göstereyim. Şimdi ilk önce buradan başlıyorsunuz böyle. Tamam mı? Böyle patıkı dokunduruyorsunuz. Patıkı, patıkı dokunduruyorsunuz. Ve basıyorsunuz. Anasını s**. Ananı. Fuck off. Lan. Ya oğlum. Ya ne oluyor oğlum ya? Sonunda amına. <laughs> Grillby bana iki duble rakı yolla.
Tamam, nasıl istersen patron.
<laughs> Ananı. Cool dude.
Ne oluyor lan? <laughs> Bruh. Bruh man, what the fuck? Aaron geriniyor. Ben de gerineyim o zaman. <laughs> Tamam. Oraya bir gidelim. Merak ettim. Bu oturan altında yalnız bir kişi duruyor. Alacak mısın? Kişi nedir lan? Bakacağım ben. Ha, tartmış. Güzel. Kiş hamuru, tuzlu veya muhallebi, peynir, et, deniz ürünleri. Aynen, bu çiçekleri biliyorum. Bu çiçekler burada en son ne söyleniyorsa onu bize söylüyordu. Dinleyelim bakalım bunda en son ne söyleniyormuş. Sorumluluk almak için hazır değilim. Bu Sans'ın sesine benziyor. Neyse. Aa bak, bu benim oyundaki en sevdiğim karakterlerden birisi. Çok severim ben bunu. Mırıldanıyorsun. O da mırıldanıyor. Ve kazanıyorsun. Si re si re si mi si mi. Bunu çalacağım. <laughs> Dur bekle, çalayım. Si re si re si mi si mi. Burayı biliyorum. Burada şey çalıyoruz. Bir tane şarkı çalıyorduk ve bu şarkının ismi oyunun dosyalarında var. Memory diye geçiyor. Güzel. Ben bunun devamını çalmaya çalışacağım, dur. Yok, olmuyor.
Kardeşim hadi başlayalım. Başla. Abi ezberliyorum. Ezberledim ben burayı ya, hadi. Hadi kardeşim yoluna git. Hadi. Meydan oku hadi. <laughs> Kardeşim zorlaştır. Wow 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 kral. Vay. Hadi lan meydan okuyorum sana. Adamım özür dilerim ama kaçmak çok eğlenceli. <laughs> Çok sinirleniyor ya, çok komik oluyor ya. Öf, aynı resim hocam gibi. Resim hocam da sinirlenince çok komik oluyor.
Hey, ne haber? Düşünüyorum da sen, ben ve Undyne biraz birlikte takılmalıyız. Benimle takıldıktan sonra hadi önün evinde buluşalım. Bence ikimiz iyi arkadaş oluruz.
Olur.
Hadi dur, hadi. Hadi meydan oku diyelim. Bak. Yazın sweatshirt giymişimdir. <laughs> Hadi kardeşim al bakalım. Lan ne yapıyorsun? Bu bölümü burada bitirmek istiyorum. Öküz gibi oynadım. Bakalım. Vay. Oğlum çok olmuş lan. Bunu burada bitirip bunu burada bitirmek istiyorum. Hadi görüşürüz ve bay bay dostlarım.